Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın on birinci bölümüyle daha karşınızdayım. on birinci bölüme kadar geldik. Yanımda S otuz dört Lorfi var. Neler düşünüyorsun bu bölüm? Ve arkamda da Türk bayrağı var.
Evet, arkamızda Türk bayrağımız var. Yani bu, bu bölüm çok dolu dolu geçecek arkadaşlar.
Evet.
Yapılar olsun, işler olsun, her şey olsun. Yani dolu dolu bir bölüm.
Evet gençler, bu arada Türk bayrağını beğendiniz mi? Sen beğendin mi?
Yani sadece biraz eşitsizlik olmuş. Birisi kalın, birisi ince.
Aynen. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Kanka bekle orada. Evet kanka, ben seni hırsızlık yaptığını gördüm.
Nasıl?
<laughs> Yani senin bence, bence sen <laughs> e, para aklıyorsun. Sen bence kara para aklıyorsun. Gelip ben seni bakacağım, denetleyeceğim, bakacağım. Kötü bir şeyler var mı sende?
Ne?
Kab- kabul müsün? Sende kötü bir şey var mı diye denetleyelim.
Bende neler var diye mi diyeceğim?
Evet. Misafirperverlik yap bize.
Tamam, o değil de benim evim bu arada şey olmuş. Birileri izinsiz girmiş, bloklar değişmiş.
<laughs> Ne oldu kanka? Beğendin mi sürprizi? Kaç kaç kaç.
Nasıl vermedim?
Lan ölüyorum. <laughs> Nasıl ama patlattım evini. Of kanka dur lan. Ya oğlum. Tamam alma eşyalarımı, dur. Seviyelerim de gitti, o kadar level kasmıştım. Tamam almadın değil mi şey? Alo.
Bilmiyorum diyorum ben de.
Ha. Nerede demiştim ben bakayım. Allah Allah. Kanka ver ya zırhlarımı.
Vallahi ben şu anda evimi düze- düzeltmekle meşgulüm.
Şey patlamadı değil mi? Portalı patlamadı değil mi?
Ne?
Portalı patlamadı dedim de zaten.
Portal mı?
Ha, iyi bari. Ben o yüzden o kenara çektim şeyi. Yoksa düz patlatacaktım. <laughs> Ya oğlum ya. Ayıp ediyorsun.
Bu da bu da bu da bir itiraf da olmuş oldu.
Ne tarafı?
Bilerek isteyerek yaptın onu.
Zaten oğlum yanlışlıkla mı yapacağım?
Peki bunun cezası nasıl olacak şimdi? Ce- Şimdi anayasamız yok diyoruz ama
Evet, ceza yok o yüzden. Ya abi ver ya.
o zaman böyle biraz çok garip duruyor.
Evet arkadaşlar, barıştık. Aslında çok, çok barıştık sayılamaz fakat eşyalarımızı bölüştük. Kendi eşyalarımızı aldık. Bitti bu kavga. Bu şekilde evinde toparladı Esozor Lorfi.
Ya, kavga bitmedi, bitmeyecek. Bunun gelişi daha, dönüşü daha büyük oluyor.
Oo, savaşın bitmediğini söylüyor. Daha büyük bir şekilde dönecekmiş.
Evet. İkinci Minecraft savaşları başlayacak.
Evet, en son böyle şey serisi olmuştu arkadaşlar. Tek blok serisinde. O da çok eğlenceliydi fakat maalesef.
Vallahi artık mancınıkla evini mi bombalarım bilmem.
Oğlum abartma lan. Çok korktum.
Biliyor, biliyorsun bu- bunları yapabilecek şey.
Neyse. Artık ileride.
Gel yatalım.
Evet yatalım ya. Şöyle kendi lüks evimde yatayım. Güzel.
Evimin tepesinde canavar kalmış ya.
Kanka sen de şey yapabilirsin. Ee, L C kime ya da bakkalıma gelip bir şeyler alabilirsin yani. Belki ihtiyacın olan bir şey vardı. Yine bir göz gezdirmende fayda var.
Bakarım.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde gardırobumu yaptım. Yani böyle Galatasaray forma yerimi de takım elbisem. Böyle şık duruyor bence arkadaşlar. Geçen bölüm zaten video, yani villam hazırdı. Biraz havuzumda güneşleneyim. Senin havuzun yok tabi, fakirsin sen. Toprak evde yaşıyorsun. Ha ha hayt.
Evimin tahtadan olmasının dışında bir şey yok.
Toprağın içinde ama. Evet arkadaşlar, bu arada şaka maka biraz hızlı olmamız lazım.
Daha iyi.
Çünkü hem belediye binası yapılacak hem de senin balıkçı yolun bitecek. Evet yavaştan
Ya şu anda senin bana çok ihtiyacın var yani. Sen niye böyle şeyler yaptın?
ya biraz şakamatik yapalım dedik de yani işimiz başımızdan aşkın şu anda.
Belediye binası buraya yapılacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ağaçların arasına. Ben buraya bildiğiniz üzere orman yapıyordum. Buradan hatta e, buradaki aldığım odunları kendi bakkalımda satışa sunacaktım. Fakat böyle devletin malı gibi olsun. Ortasına belediye binası bence gayet süper olur. Bunu Esozulorfi akıl etti. Ben de güzel. Burada da satılık şeylerim var, arsalarım gençler gene. Her an için Esozulorfi de alabilir. Ben bir sürü taş kazmaya gidiyorum.
Aynen taş kas senden.
Tamam, bütün taşları ben de söyleyeyim.
Ben kum kasmaya gideceğim.
Tamamdır, ben gidiyorum taş kazmaya. Şuradan gideyim ya ben. Bir sürü taş kazayım. Bu arada kanka ben ikisi tek sana bir tane şey vermiştim ya, taş. Tuğla vermiştim ya sana, o benim de aslında.
Hı.
Yani senin için toplamış oldum aslında.
İyi.
Sana verdim.
Şimdi ya şu anda zaten ona da lazım çünkü ondan kullanacağız şeyi.
Evet, ben de bayağı taş kazayım ya. Hızlı bir şekilde kazalım ta- taşımızı.
Evet, geldim tekrar. İşte ben ne yaptım? Gemi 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 gemi.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne bileyim. Sen mi çıktın?
Yo.
Tekrar geleyim. Ben çünkü bir uyarı verdi, attı beni.
Yapma.
Bismillah, tamam girdim girdim sorun yok sorun yok. Hangi konuyu konuşsak mı?
Oğlum, oğlum benim koyunlar gitmiş.
Hı?
Koyunlar yok lan, kurtlar öldürmüş.
Olabilir.
Oğlum nasıl, nereden girdiler lan bunlar? Bir tane tavuk var koyun çiftliğinde. Hiç de fark etmemişim ya.
Daha fark etmediğimiz çok şey var.
Neyse arkadaşlar, video dışında koyunları getiririm artık. Boyarım bir de onları.
Evet getirir.
Evet arkadaşlar, bu şekilde taşları ısıtıyorum. Bu şekilde normal taş olacaklar. Daha sonra tuğla yapacağım onlardan.
Ne yani önemli bir Minecraft haberiyle mi devam etsek? Nerede lan?
Evet arkadaşlar, bu arada diğer iki bölüme de e, anayasa olmuş olacak diğer iki bölüme. Güzel bir şekilde belediye binası da olacak diğer iki bölüm gençler. Efendim?
Bakalım bakalım. Kimlere kimlere diyorum neler cezalar çıkacak.
Evet, göreceğiz. Kimlere neler cezalar çıkacak.
Evet.
Bakacağız.
Evet.
Şöyle tamam. Ben bu şekilde yapmak istiyorum.
Nasıl yapıyor?
Ya işte güzel oluyor. Belirli aralıklarla şöyle. Şehrimiz güzel dursun. Bu arada gençler, belediye başkanı seçimini soracaksanız belediye başkanlık valla
Sonra anayasadan, belediye binasından falan sonra gel gelir yani.
aynen en son, hatta meeting alanından da sonra.
Aynen.
Böyle yaklaşık on beşinci bölümü gibi on beşinci bölümlerde olur.
Yani tam tam bir hazırlık yaptık gibi yaptığımızdan sonra.
Aynen kaç aralık olur? bir, iki, üç, dört, beş.
Uh, her zaman A P P plaka. Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Vah, okey, kontak Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir gitti ki. Kalktım yataktan ateşledim. Çaktım şefe selam, önüme atapot ekledim. Olamam negatif, oynar kalçalar belly dance. Fuck benim tatilde fotoğraf.
Oğlum canım çok azaldı lan, iyileşme iksiri içiyorum. Evet iyileştim maybe. Bu arada benim dükkanda iyileşme iksiri satılıyor kanka, istersen alabilirsin.
İhtiyacım yok şu anda. Belki ihtiyacım olunca.
Olacak zaten. Sesim şeye benzemiyor lan. Filmlerdeki canavarlara ya da kötü adamlara.
Çok benziyor. Ben bu yolun bu kadar uzun olduğunu unutmuşum ya.
Ya. Bir de bana diyordun ben balıkçı yolunu yapalım diyordum. Sen diyorsun zaten az kaldı falan diyordun.
Yok hayır yani. Merdiven, merdivenle yapacağım yol daha kısaydı diye hatırlıyorum. Ama yeni bir şey yok yani. Bitti şu anda köprü yapacağım. Çok farklı yol kalıyor.
Uf abi bitti benim de sokak lambası. Yani benim evin önündeki. Bir de Elsi'ye kadar uzanıyor. Daha sonra şu köylülerin yatacağı yere falan kadar, pembe ağaca kadar sürüyor.
Evet, Simi.
Evet güzel oluyor. Sen gelip bakarsın işin bitince.
L C. Bakalım.
Ben de sana, sana bakayım ne yapıyorsun. Evet ben buraya da bu arada yaptım. Bak gördün mü sokak lambasını?
Görmedim.
Ama yolun başına yaptım lan, nasıl yani?
Çünkü daha çünkü ben şu an yolun sonlarındayım.
Of yiyecek bir şey var mı? Ha, varmış.
Oo, bu arada.
Ay bloğum tükenecek gibi duruyor.
Bu arada bayağı büyütmüşsün, helal.
Abi.
Süper. Buraları da şey yaparız. Ben istersen video dışı buraları şey yaparım. Meşalendiririm.
Olur. Ne olmasın.
Böyle ağaçları falan da keserim, güzel olur arkadaşlar ya.
Şu an şuraya bir tane blok.
Şuranın karşısına yapayım bir tane. Evet.
Oo. Buraya bir şey yaptım bloğum bittiği için. Hiçbir farkı yok. Köprüyü çapraz bir köprü yapacağım.
Lan zombi.
Gel biz yatalım en iyisi.
Oğlum git lan. Bir saniye kanka. Gördün mü?
Gördüm gördüm en iyisi. Şimdi gel yatalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft videoları için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Bugün neler yaptın Lorfi?
Ben Balıkçıoğlu'nu ım, tamamladım. Ya da son bir köprüm kaldı. Diğer şey belediye binasının gelecek bölümdeki yapacağım belediye binası için malzeme topladım.
Evet, ben de ilk başta Esozo Lorfi'ye kumpas kurarak evini patlattım. Daha sonracığıma ee, daha sonra bu sokak lambalarını yaptım. Ve Türk bayrağını da size gösterdim bu şekilde. Ben de yardım ettim gençler. Bayağı topladım taş falan. Yardım etmek amaçlı ben de belediye binasına. Ben belediye binasından sorumlu şu anda Esozo Lorfi. O, o, o üstlendi yani bu belediye binasına. O zaman videomuzun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.